Amına koyayım, 2 gün ot biçmeye gittim, göt kılım bile ağrıyor ama yine de video atacağım çünkü ben disiplinli bir insanım.
I'm back, motherfucker! Who's gonna carry the votes and the laws?
Her neyse, gelelim konuya, amına koyayım, anladım erkekler bana sövüp VS'ye çağırıyor ama anlamadım kızlar neden bana sövüyor, Allah Allah. Bugün bu arkadaşı ders vereceğiz, bu bizim kadro. Bu da rakibin kadro, tarihin en düşük bombacısı da var, neyse maça geçelim. Maça biz başlıyoruz, hadi bizim kötü kalkanlar. İdol açıyor, Belingo ayağını neyse. Uzun pası yolluyoruz, Bedirhan 100 bilemedin 200 kişi arasından yolluyor, Sufi atıyor, açılışı yapıyoruz. Bu sefer de Sufi Bedirhan'a ikram ediyor asisti, fesat olmayın, Bedirhan da kaleciye pandik atıp aşırtmayı çakıyor. Belingo kafirin amına koyuyor. Topu Nazlıcan'a kaldırıyoruz ama Nazlıcan kaleciye kıyamıyor. Kornerde kıyıyor, ortayı açıyor, Belingo kalkıyor atıyor, 3 oldu, bu maç aşırı kolay. İdol rakip savunmayı resmen oraya buraya ekmeğe yolluyor ama plasesi 60 olduğu için gol gelmiyor. Rakip geliyor basürlü sıçarcasına vuruyor, gerçekten de sıçıyor. Bombacı kafir vuruyor, Donnarumma kafire geçit yok diyor. Rakip tacı kullanıyor ama Belingo karşı takımı sevmiyor gibi. Rakip aynısını yapmayı da deniyor ama Belingo yok diyor.
Сюда, блядь. Второй. Всего я не люблю, нахуй пошел отсюда.
Ve yine Donnarumma baba.
İlkay vurdurmadılar. De Bruyne! Oh, şahane.
Cevabı hemen veriyoruz, Belingo double atıyor. Onlar da geliyor plaseyi çakıyor. Ve maç bitiyor kardeş, kimse bana sövemez, böyle olur işte, neyse ağlar yakında ve kuyu ve idolün yeni kartlarına deneme videosu gelecek, hadi Allah'a emanet.